Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize hayırlı bayramlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Şükürler olsun arkadaşlar, ben de iyiyim. Zaten sizinle bugün şöyle bir dedim Honor of Kings çekeyim ama zaten biz Shangguan görevlerini falan yapmıştık ama siteden tekrar orada baktım ben size Shangguan görevi var. Dedim hem dedim görevi yapayım hem de Shangguan oynayayım. Açıkçası Shangguan oynamayı pek sevmiyorum. Yani ben ee, şey büyücü oynamıyorum çok fazla arkadaşlar. Ama ee, Shangguan kötü bir karakter değil. Özellikle hani kullanabilenlerin elinde nasıl diyeyim tamamıyla bir ölüm makinesine dönüşüyor. Ama hani sizler seversiniz sevmezsiniz, hani onu bilmiyorum. Ama özellikle şu üçüncü kombosunu açmak, mesela bunun kombolarını biz biliyoruz. Videoda incelemiştik ama biz tekrardan bakalım. Pasifi biliyorsunuz delici. Bu pasifin bir özelliği, güzel özelliği de şu. Atmaya devam ettikçe kuleye de çok fazla hasar veriyor. Aslında bir kule canavarı diyebiliriz Shangguan'a. Shangguan hem e, skillini açabilirse şayet bakın. Üçüncü skill'deki pasifini aktif edebilirse çok çok öldürür. Çok çok can yakıcı bir karakter. Ama eğer ki e, kuleleri saldırmayı düşünüyorsanız üçüncü skill'i de çok fazla kulelere hasar verebiliyor. Aslında kule düşmanı da diyebiliriz buna. E, ama işte biraz hani oynaması biraz zahmetli bir hero. Onu söyleyeyim çünkü nasıl söyleyeyim size, üçüncü skill'de o, o komboyu açıncaya kadar biraz zaman geçiyor. E, bu arada siz düşmana birkaç defa saldırmanız gerekiyor üçüncü skill'inizin e, pasifin aktif olabilmesi için. Bu arada zaten düşman sizi alıyor. Yani özellikle takım savaşlarında çok bunu kullanabilirsiniz. Tek başına kullanmaya çalıştığınızda genelde çok fazla bir sıkıntı çıkıyor. üç beş defa saldırıyorsunuz, saldırıyorsunuz, tık açılmıyor. O yüzden bazen çok sinir ediyor arkadaşlar. Çok tilt eden bir karakter. Düşman da çok tilt eden bir karakter. Sizi de tilt ediyor, düşman da tilt ediyor. Ama artık dediğim gibi birçok şey oyunun durumuna göre değişiyor. Ben Shangguan'la normal maça gireceğim ama pardon normal maç diyorum. E, mod oyununa gireceğim. Yani e, hangi mod? Arbede modunu oynarız muhtemel olarak. Eğlenceli olur. Çünkü normal maçlarını yaptık biz bunun. E, biraz eğlence olsun. Arbede moduna bugün bir takılalım. Bakalım Shangguan bize bugün neler yapacak. Şimdi pasiflerimizi biliyoruz. üç defa attıktan sonra delici gönderiyor. Delici bir mürekkep gönderiyor. Birinci skillimiz, e, yani aktif olan birinci skillimiz bu bizim doğrudan oraya attığında bir mürekkep topu atıyor aslında. E, ikinci skillimiz fırçamızı gönderiyoruz. Fırça bize doğru gelirken yoldaki düşmanlara hasar veriyor. Üçüncü skillimizde saldırıyoruz. Hasar veriyor. Saldırmaya devam ettiği iki ya da üçüncü saldırıda bu gördüğünüz combo açılıyor arkadaşlar. Yani skill'in bir pasifi var. Yani skill'in kendisi bu ama skill'in pasifi de bu arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar neler olacak hep birlikte bir göreceğiz. Bir şöyle bir oyunumuza geçelim. Ben oyunumuza geçtiğim zaman tekrar videoyu başlatacağım arkadaşlar.
Daha keskindir.
Bu gidişi tersine çevirelim.
İlk kan. Tüh be. Ufak bir aksilik. Endişeye gerek yok.
Gerçek kaligraflar özgün ve tutarlı bir üslup benimserler.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Bir düşman katledildi. Anlaşıldı. Bir dost katledildi. Bir dost katledildi.
Pardon.
Benim pardon, benim hatamdı. Şansları yaver gitti.
Bir şimşek kadar hızlı yazabilirim.
Tiran ve derebeyi doğdu. Yetenek hazır değil. Anlaşıldı. Yetenek hazır değil. Düşman kayıp. Baskınlara dikkat. Anlaşıldı. Bir düşman katledildi.
Kaligrafi de yıllar geçtikçe gelişti.
Hücum.
Tıpkı bizim gibi.
Bir düşman katledildi. Kule kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor.
Bu gidişi tersine çevirelim.
Anlaşıldı. Bir düşman katledildi. Toplan. Toplan.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı. Toplan. Toplan.
Kaligrafinin üç temel taşı.
Toplan.
Duruş, denge ve yapı.
Geri çekil. Ulti henüz hazır değil.
Gerçek kaligraflar özgün ve tutarlı bir üslup benimserler.
Kulen yerle bir oldu. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Katledildin. Anlaşıldı. Düşman bizim ormanda. Yardım lazım. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yazı yazan kalem her zaman kılıçtan daha keskindir. Bu gidişi tersine çevirelim.
Düşman kayıp. Baskınlara dikkat.
Bir şimşek kadar hızlı yazabilirim.
Hükmüne son. Ulti henüz hazır değil. Anlaşıldı.
Yukarı.
Yetenek hazır değil. Anlaşıldı.
Kaligrafi de yıllar geçtikçe gelişti.
Katledildin.
Bizim gibi.
Kulen yerle bir oldu.
Düşman bizim ormanda. Yardım lazım. Düşman bizim ormanda. Yardım lazım. Bir dost katledildi.
Kaligrafinin üç temel taşı: duruş, denge ve yapı.
Düşman bizim ormanda. Yardım lazım. Düşman kayıp. Baskınlara dikkat.
Yazı yazan kalem her zaman kılıçtan daha keskindir.
Anlaşıldı. Bir dost katledildi.
Bir düşman katledildi.
Yetenek hazır değil. Katledildi.
Gerçek kaligraflar özgün ve tutarlı bir üslup benimserler.
Düşman seriye bağladı. Derebeyine tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor.
Kaligrafi de yıllar geçtikçe gelişti. Tıpkı bizim gibi.
Düşman kayıp. Baskınlara dikkat.
Bir şimşek kadar hızlı yazabilirim.
Yetenek hazır değil. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Düşman bizim ormanda.
Kaligrafinin üç temel taşı: duruş, denge ve yapı.
Yardım lazım. Bir dost düşman bizim ormanda. Yardım lazım. Bir düşman katledildi. Anlaşıldı. Tümüne son.
Yazı yazan kalem her zaman kılıçtan daha keskindir.
Yetenek hazır değil. Takımın kuleyi Anlaşıldı. Yerle bir etti. Geri çekil.
Gerçek kaligraflar özgün ve tutarlı bir üslup benimserler.
Kulen yerle bir oldu.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir dost katledildi. Pardon, benim hatam.
Gücün dengesini değiştirmez.
Kaldır ya, düşman katledildi. Yetenek hazır değil.
Böyle uyandırdığın için
Bir dost katledildi. Ulti henüz hazır değil.
Fırçam kırıldı.
Katledildi. Pardon, benim hatamdı. Anlaşıldı. Kulen yerle bir oldu. Benden saklanamazsın.
Bir şimşek kadar hızlı yazabilirim. Kaligrafi de yıllar geçtikçe gelişti. Tıpkı bizim gibi.
Anlaşıldı. Bir dost katledildi. Pardon, benim hatamdı.
Yazı yazan kalem her zaman kılıçtan daha keskindir.
Katledildi. Kafana takma. Kulen yerle bir oldu.
Fırçam kırıldı.
Pardon, benim hatamdı. Seriye bağladı. Üst kulemiz saldırı altında. Kulen yerle bir oldu. Düşman seriye bağladı. Altında gerideyiz. Savaş başlatma. Üst kulemiz saldırı altında. Kulen yerle bir oldu. Hükmüne son. Kulen yerle bir oldu. Üst kulemiz saldırı altında.
Kaligrafinin üç temel taşı.
İkide iki.
Duruş, denge ve yapı.
Kulen yerle bir oldu. Teşekkürler. Bir düşmanı katlettin.
Ruh katmadan yazmak anlamsızdır.
Gerçek kaligraflar özgün ve tutarlı bir üslup benimserler. Bu gidişi tersini çevirelim.
Kuleyi yerle bir etti.
Bu gidişi tersini çevirelim.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Seriye bağladı. Ulti henüz hazır değil.
Kaligrafi de yıllar geçtikçe gelişir.
Takımın ulti henüz hazır değil.
Tıpkı bizim gibi. Yum.
Katledildi. Taşıyıcımızı koru. Bir düşman katledildi. Düşman ikide iki yaptı. Anlaşıldı. Seriye bağladı. Anlaşıldı. Hücum. Hükmüne son. Öfkeli ejderha geldi. Nihai savaş kapıda.
Bir şimşek kadar hızlı yazabilirim.
Toplan. Hücum. Herkes öfkeli ejderhaya saldırsın. Hükmüne son. Geri çekil. Kristalimiz saldırı altında.
Bir dost katledildi.
Katledildi. Bir dost katledildi. Anlaşıldı.
Yenilgi.
Var olduğum dünya. İki yüzlülüğü denen.